Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. TÜRKİYE'NİN önde gelen markalarını İngiltere'nin seçkin marketlerinde tüketiciyle buluşturan FTZ Foods, özlem duyduğumuz tadların Birleşik Krallığın tamamına ulaşması için çalışmalarını sürdürüyor. Bu hafta Güney Londra'ya gidiyoruz ve Tadım markasının güneyde yaşayan vatandaşlarımızın yanı sıra yabancıların da ilgisiyle karşılaştığını görüyoruz.
Güney Londra Twickenham bölgesinde güzel bir markete geldik. Burası Mediterranean süpermarket değil mi? Evet. FTZ Foods yöneticisi Arda Harmanlı'yla birlikteyiz efendim. Biliyorsunuz kendileri Türkiye'nin önde gelen markalarını Birleşik Krallığın tamamına dağıtımını yaparak birçok kişiyle buluşturuyorsunuz. Tadım da onlardan birisi ve önemli bir marka. İngiltere pazarında da ilgi gören bir marka herhalde. Bugün daha çok tadımla alakalı konuşacağız. Sonrasında yine bu markette yer alan, yine sizin bünyenizde dağıtım yapılan diğer markaları da konuşacağız tabii.
Öncelikle tekrar merhaba. Tadım bildiğiniz üzere Türkiye'de de pazar payında lider konumda olan bir markamız. Bizim de çok büyük bir memnuniyetle dağıtım yaptığımız marka. Tadım 1971 yılında kuruldu. Şu anda hem Türkiye'de hem de Almanya'da üretimi mevcut. Tadımı biz burada Güney İngiltere'de dağıtım yapmaktan büyük bir keyif duyuyoruz. Bunu özellikle tadımı bulamayan, daha doğrusu kuru yemişte kaliteyi arayan müşterilerimize sunuyoruz. Tadımın en büyük özelliği tabii ki tamamen müşteri odaklı olması, ürünlerinde tazeliğe ve özellikle üretim kısmında ve son tüketiciye gelene kadarki prosesi çok iyi takip eden bir firma. Tadım depomuzda bulunan ürünlerin son kullanma tarihinden son tüketiciye ulaşana kadar bunu çok iyi takip eden bir mekanizmaya sahip. Biz de bunu güvenle müşterimize buluşturuyoruz. Bu sene de 50. yılını kutluyor. Bununla beraber biz de Tadım'ın yeni ambalajlarını birçok müşterimize buluşturuyoruz. Özellikle ürünlerimizi, tadım ürünlerini standta sergilemeye çalışıyoruz. Sizin de gördüğünüz üzere her noktaya ait özel standlarımız mevcut. Bu genişliğiyle, yani dükkanın mevcut potansiyeliyle alakalı değiştirebiliyoruz. Tabii ki ama amacımız gelen buraya satıcılarımız da ürünlerin taze olması ve bunların gündelik olarak raflarda takip edilmesini biz çok yakından takip ediyoruz. Zaten yıllardır tadımın da bu kadar tercih edilmesi tek sebebi de bence ürüne verdiği kalite ve hizmete verdiği kaliteden kaynaklanıyor.
Ürünlerle alakalı konuşacağız. Birazcık Güney Londra'dan bahsedelim isterseniz.
Evet.
Çünkü Bundan kısa yıllar öncesinde Kuzey Londra'da çok fazla Türk vatandaşı yaşıyordu ama bugün baktığımız, geldiğimiz şu noktada Güney Londra'da da birçok Türk vatandaşımız yaşıyor ve onlar da artık Türk markalarını kendi aslında özledikleri lezzetleri kendi yanlarında görmelerinin mutluluğunu yaşıyorlar herhalde.
Evet, bu konuda tabii ki eskiden sadece belli bir İngiltere'nin veya Londra'nın belli bir kısmında Türkler varken şu anda özellikle güney tarafında da çok fazla bir nüfus görmeye başladık. Tabii bu insanların da alıştıkları bir damak tatları var. Bizim de ülkemizin güzide birçok markasını bu böyle güzel süpermarketlerden bulabiliyorlar. Biz de bu fırsatı kaçırmamak adına ürünlerimizin her aşamada takipçisi olmaya çalışıyoruz. Burada yok sattırmamaya çalışıyoruz. Ürünlerle alakalı gerekli geri bildirimleri tüketicilere vermeye çalışıyoruz. Bunda da özellikle nokta sahiplerinin çok büyük yardımını rica ediyoruz ve bu konuda bize her zaman destek oluyorlar. Onlara da buradan çok teşekkür ediyoruz.
Evet, zaten geçtiğimiz haftalarda tanıtımını yapmıştık efendim. Evet. Sizin birçok markanızın yer aldığı süpermarketlerde geziyoruz. Şimdi bu da benim ilgimi çeken bir ürün. Yine tadımın.
Evet.
Sizin elinizde normal çekirdek yer alıyor. Bu da baharatlı çekirdek.
Evet. Özellikle kuru yemiş konusuna baktığımızda çekirdek bu ülkede çok tüketilen bir şey. Dünyada da en fazla çekirdeği tüketenler baktığımız zaman Orta Doğu ülkeleri ve Doğu Avrupa ülkeleri, Türkiye ve Yunanistan özellikle. Bu Güney İngiltere'de bu potansiyeli biz görebiliyoruz. Sattığımız ürünlerde bunu görebiliyoruz. Çekirdekte de zaten tadım yıllardır beyaz çekirdekle, ay çekirdeğiyle bir hacim yakalamıştı zaten. Pazar lideriydi. Bununla beraber son yıllarda artan siyah çekirdek potansiyelini göz önünde bulundurarak aynı zamanda portföyüne 2-3 SKU daha ekledi. Bunlar da böyle çok yeni ambalajlarımız bunlardı. Bununla beraber tüketicinin taleplerine cevap vermesi için bol tuzlu, normal tuzlu gibi 360 gram ve 180 gram olmak üzere iki tane farklı ambalajda da diğer seçenekleri sunabiliyor. Aynı zamanda sizin elinizde olan bu taco dediğimiz, bu da baharatlı ayçiçek çekirdeği. Bu da çok güzel bir lezzettir. Yani farklı damak tadlarına yönelik çalışmalara tadım devam ediyor.
Mesela ben bunu daha önce hiç yemedim. Bunun tadına bakacağım.
Evet.
Ben bunu alıyorum o zaman şimdi giderken. Özellikle tabii ki tadımın birçok ürününü de kullanıyorum. Kendim de bizzat kullanıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Özellikle mesela fındıkları çok taze. Tabii burada yine Antep fıstığını görüyorum. Bu da yine benim favorilerimin arasında. Ama diğer ürünleri de yine söylediğiniz gibi çok lezzetli ve çok taze.
Evet, kesinlikle öyle. Özellikle Antep fıstığı da çok lezzetlidir. Mutlaka denemenizi rica ederiz. Bizim de en çok sattığımız ürünlerden çekirdekten sonra Antep fıstığı geliyor.
Öyle mi?
Evet, şiddetle tavsiye ediyoruz.
Evet abi. Çok teşekkür ediyoruz o zaman. Biz önümüzdeki haftalarda yine sizin ürünlerinizi tanımaya devam edeceğiz. Değil mi? Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır buradan izleyicilerimize?
Biz buradan tüm izleyicilerimize tadımı zaten Herkesin bildiği tadımı güvenle, lezzetiyle, hiçbir konuda kafanıza soru işareti olmadan tüketebilirsiniz. Şunu da altını çizmekte fayda var. Birçok bildiğiniz üzere kuru yemiş ürünleri Türkiye'den veya başka ülkelerden gelmekte. Tadımın ise iki ülkede, yani hem Türkiye'mizde Gebze'de hem de Almanya'da üretim tesisi olduğu için son kullanıcıya bu ürünler çok daha taze ve hızlı bir şekilde gelmektedir. Bununla alakalı da zaten farkının kalitesini çok rahat ayırt edebilirsiniz. Buradan izleyicimize de tabii ki bilgi vermek istiyoruz. Tadım konusunda veya diğer ürünlerimiz konusunda en ufak bir memnuniyetinizde bize direkt ulaşabilirsiniz. Ve buradaki değerli mağaza yöneticileri bize çok rahat ulaşabilirler. Biz sonuna kadar tüm sattığımız ürünlerin arkasındayız. Çok teşekkür ederim.
Şimdi Gökçe Hanım ve oğlu Ömer bizlerle birlikte. Sizin elinizde de tadımları görüyorum. Özellikle Güney Londra'da Türk markalarına ulaşmak nasıl bir duygu, bunu soracağım. Bir de tadımı nasıl buluyorsunuz?
Tadımı nasıl buluyoruz? Zaten tadımın çekirdeği olmazsa olmazı evimizin. Çünkü hemen hemen her akşam bir kase tüketen bir aileyiz. Hele karışık kuru yemişini görünce dayanamadık. Çünkü burada buluyoruz, eyvallah, çok güzel kuru yemişler var ama aradığınız lezzeti ve belli bulabilmek çok önemli bir şey. Çünkü belli bir yaştan sonra ülke değiştirip de geldiğiniz zaman eski lezzetlerinizi özlüyorsunuz. Ve bunu bize sunan çeşitli marketler olduğu zaman da inanılmaz mutlu oluyoruz.
Değil mi?
Aynen öyle.
Siz yeni geldiniz herhalde buraya.
Yaklaşık 3 sene oluyor. İlk geldiğimizde bu kadar Türk marketi yoktu burada. Yani belli bölgelerde vardı, siz de bilirsiniz. Ki buranın açılmış olması, Mediterranean'ın açılmış olması bizim için inanılmaz bir şey oldu. Çünkü evime 5 dakika mesafede bir şey bitiyor. Hop atla gel modu yaşıyoruz. İnanılmaz güzel bir şey ki kendilerine son derece teşekkür ediyoruz. Çok güzel, keyifli, nezih, temiz, hijyen bir market bize <laughs> kazandırdılar.
Tabii yaşadığımız yer Londra olunca Türk lezzetlerine farklı milletten de talepler geliyor. İtalyan Sonya şimdi bizlerle birlikte tadımı aldığını gördüm. Şimdi soracağız. Uzun zamandır kullanıyormuş. Biraz önce kendisiyle konuştum zaten.
I'm Sonia and I live here in London from 6 years. I actually like nuts, and since I tried the Tadım one, they are my favorite. And I think the best for me are the hazelnuts.
Şimdi de FTZ Foods Güney İngiltere satış temsilcisi Selim Duman bizlerle birlikte. Hemen yanımızda da Balocco markasının standının önündeyiz. Bu marka da sizin bünyenizde yer alan markalardan bir tanesi. Siz de Güney İngiltere ile ilgileniyorsunuz, değil mi efendim?
Evet. Öncelikle izleyenlerimize teşekkür ediyoruz bizleri tercih ettikleri için. Gerek birinci tüketiciden gerek market sahipleri, müşterilerimize her türlü olanak ve desteği vermeye çalışıyoruz. Balocco da bizim en Nacizane de ürünlerimizden bir tanesidir. Kendisi İtalya'nın ve Juventus futbol takımının sponsoru olmakla birlikte İtalya'nın en büyük firmalarından bir tanesidir.
Yani siz sadece Türk markası değil, onun dışında dünyanın diğer önde gelen markalarını da bünyenizde barındırıyorsunuz. Ve Güney İngiltere, aslında Birleşik Krallığı'nın tamamına dağıtımını yapıyorsunuz ama sizin bölgeniz Güney İngiltere ve bu markaları kendi bünyelerinde satmak isteyenler de sizinle iletişime geçiyorlar ya da siz ilgileniyorsunuz onlarla.
Evet, kesinlikle. Her zaman müşterilerimiz bizimle ftzfoods.com adresinden bize ulaşabilirler. Ayrıca market sahiplerine tüketicilerimiz de bizi sorarak bize tekrardan ulaşabilirler. Gerekli feedbackleri vermek konusunda veya ürün geliştirmeleri konusunda her türlü biz fikirlere açığız. Teşekkür ederiz.